Merhaba. Fotoğrafik Hafıza'nın sezon finali bölümünde biraz Machu Picchu'dan konuşalım istiyorum. Machu Picchu birçok gezgin gibi benim de görmek istediğim yerlerde başı çekerdi. Egzotik fotoğrafları veya teraslı yapısıyla her zaman dikkatimi çekmiş, genellikle gördüğüm sisli fotoğrafların etkisiyle mistik havası ise merakımı cezbetmişti. Buraya ulaşmak gerçekten de zormuş. Onca çabayı sarf ederken bir yandan da burayı keşfedemeyen İspanyol kaşiflere, bunu tırnak içinde söylüyorum, hak vermiştim. Sahiden de resmen bir köşeye saklanmış gibi.
Evet, önceki paylaşımda da dediğim gibi Machu Picchu'ya ulaşmak günümüz şartlarında dahi pek kolay değil. Ee, şu an benim için ekstra bir zorluk daha var. Yine bir önceki paylaşımda bahsettiğim üzere kaptanın rublesi çalışmıyor. Dolayısıyla yani çok da bir tırmanış olmamasına rağmen ben bu yolları süremiyorum şu an. Kaptanı iterek götürüyorum. İnişlerde sadece binebiliyorum. Bunun haricinde, eee, o bahsettiğim problem geçti. Şu an kendimi her zamanki gibi hissediyorum. Fakat, eee, o dağlardan, o soğuktan bir anda ekvator havasına indim. Şu an cidden basıyor yani hava bana.
Bakalım, buna da birkaç gün içinde alışacağım artık.
Eğer niyetiniz burayı ziyaret etmekse kullanmanız gereken iki farklı rota mevcuttur. İlki Ollantaytambo ismindeki köyden hareketle İnka Vadisi'ni aşmalı ve Aguas Calientes köyüne ulaşmalısınız. Bu vadi geçişinizi ister yürüyerek isterseniz tren kullanarak gerçekleştirebilirsiniz veya Santa Teresa'ya gidip oradan yine İnka Vadisi'ni ama bu sefer tersten olarak aşmalısınız. Ollantaytambo'dan kalkan trenler şüphesiz ki epey egzotik ve ilginç deneyimler yaşatacaktır. Ama ne yazık ki o dönem benim için karşılayamayacağım şekilde pahalıydı. Ben de Santa Teresa köyüne gitmeye karar vermiştim. Dağları aşmam ve üç bin metreden yükseğe tırmanmam gerekmişti. Zor bir yolculuktu ama bir şekilde güç bela ilerleyip sonunda Santa Teresa köyüne varmıştım. Machu Picchu'ya varmak için buradan devam etmem gereken ilginç bir güzergah daha vardı. Bisikletin dişlilerindeki problem yüzünden ilerleyebilecek halde olmasa da iterek veya yokuş aşağı sürüşlerde binip kendimi yola bırakarak sonunda İnka Vadisi'nin girişine veya nereden baktığınıza göre çıkışına varmıştım. Bir kulübe vardı ve görevliler buradan sonrasına bisikletle devam edemeyeceğimi söylemişlerdi. İçeride bir yere park edebileceğimi ve kendilerinin de aracıma göz kulak olacaklarını anlatmışlar. Ben de dediklerini yaparak eşyalarımı almış ve bisikletimi dedikleri yere kilitleyerek İnka Vadisi'ne giriş yapmıştım. Ortalama yedi kilometre kadar bir yoldu bu. Tren raylarının üzerinde benim gibi yürüyen başkaları da vardı. Onlara katılarak devam ettim. Manzaralar oldukça hoştu. Hafif bir serinlik ve bazen derinlerden gelen tren düdüğü uğultuları. O günün tamamında yürümüş ve akşama doğru Aguas Calientes'de soluğu almıştım. Bu köy tamamen turistlerden kazandıklarıyla yaşadığından olsa gerek, Peru'nun hemen hemen diğer her köyüne nazaran oldukça lüks bir yerdi. Tabii fiyatları da ona göre. Çok şiddetli akan suyun kenarına kurulmuş yepyeni duran binalar ve bir dolu otelden ibaretti burası. Machu Picchu'ya gitmek için bilet almanız gerekmekte. Onu da yüksek sezonda internetten rezerve etmenizi tavsiye ederim. Zira bulabilmenin epey zor olduğunu anlatmışlardı. Fakat ben o dönem Peru'nun düşük sezonunda olduğumdan turizm bürosundan bir bilet edinmiştim. Sonrasında da sabaha beklemek için bir köşede kampımı kurmuştum. Sabah saatlerinde yola devam etmem gerekmişti. Dediğim gibi Machu Picchu'ya ulaşmak zordur. Sırada yaklaşık sekiz yüz metre yükseğe tırmanmak vardı. Elbette merdivenler var. Zikzak çizerek yolu biraz uzatsa da mecburen tırmanmak gerekiyor. Eğer tembel biriyseniz sizin için buraya toprak bir yoldan tırmanan minibüsler de var. Ama bence bir maceracıysa insan hakkını verip yürümeli. Size de böylesini tavsiye ederim. Sandığım kadar zorlanmadan bu basamakları da aşıp nihayet ören yerinin kapısında buldum kendimi. Tabii benim gibi bir sürü insan vardı. Sıramı beklemeye koyuldum ve sonunda turnikeden geçip içeri girdim.
Anlayacağınız Machu Picchu'ya sadece ulaşmak bile ayrı bir hikaye konusu olabiliyor. Bu fotoğrafım kente girdikten sonra ilk çektiğim görsellerden biriydi. Hem dünyaca meşhur bu alanda olmanın bir belgesi olduğu hem de buraya varmaya çalışmanın bile ayrı bir hikayesi olduğunu anlatmama vesile olduğu için bu konuda bir bölüm çekmeyi ve bu bölümün de sezon finali olmasını tercih ettim. Dünyanın başka bir bölgesindeki başka anılarımın başka hikayelerinde yeni sezonda da yeniden buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.